Bugün kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakının ikinci temel taşı olan cömertlik meselesini işleyeceğiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömert olanıydı. Başlığımız bu. Peki bu cömertlik nasıl bir cömertlik kardeşler? Yaratılmışlar arasında mükemmel bir cömertlik. Yine hayret edeceksiniz. Akıllara durgunluk veren bir cömertliği vardı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Geçen hafta işlediğimiz sabır meselesi ne kadar zorsa bu anlattığımız mesele de bugün bizler için daha zor. Bakın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah Azze ve Celle'nin yarattıkları kulları arasında en cömert olan insanıydı. Ve en güzeliydi. Eli en açık olanıydı. O hayırda bulut gibiydi. O cömertlikte yağmur gibiydi. Hatta yaptığı hayır ve iyiliklerde esen rüzgarlar gibi süratliydi. Hemen yapmak isterdi. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın değişmeyen bir ahlakı vardı ki sadece tevhid kelimesinde hayır derdi. Teşehhütte hayır derdi. Bunun dışında her isteyene istediğini verirdi. Bunu şair söylüyor ki gerçekten bu söz doğru bir sözdür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam herkese istediğini verirdi. Fakirlikten korkmazdı ve iki dağın arasındaki malı, ganimeti bir kişiye verecek kadar da cömertti. Öyle ki, öyle ki Arap liderleri geldiğinde onlara yüzlerce deve verirdi. Böyle cömertti. Kendisinden elbisesi istendiği zaman çıkartır ona verirdi. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yiyeceğini dağıtır, elindekini avucundakini verirdi. Gönlü genişti, geçimliliği güzeldi ve çok da güleçti. Sürekli tebessüm ederdi. Yanına gelen insanlar onun tebessümünü görünce sanki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlardan bir şey alıyormuş gibi zannederdi. Oysa Aleyhisselatü Vesselam hem verirdi hem tebessüm ederdi. Yoklukta verirdi, fakirlikte verirdi, ganimetleri toplarken kendisine hiçbir şey almadan insanlara dağıtır verirdi. Ve heyetler gelince onları karnı aç yollamazdı. Onları da doyururdu. Muhtaca sahip çıkardı. Elindeki birçok malı fakir olsun, zengin olsun isteyeni geri çevirmeden verirdi. Çünkü o cömertlikte bir modeldi. Kardeşler, insanların en cömerti idiydi diyorum çünkü Araplarda meşhur olan bazı cömertler vardı cahiliyede. Hatem vardı, Haram vardı, İbni Cud'an vardı. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlardan daha cömertti. Yahudiler sofrasına gelirdi, yedirirdi. Müşrikler gelirdi, yedirirdi. Bedeviler gelirdi, yedirirdi. Bunlar arasında hiçbir ayrım yapmazdı. Biraz sonra onların da örneklerini vereceğim. Hatta ona kaba saba davranan bedevilere tebessüm eder, istediklerini yine verirdi. Ona altınlar, gümüşler gelmişti. Hazineler önüne serilmişti. Buna rağmen o onlardan ne bir dirhem ne de bir dinar almıştı. Hepsini dağıtmıştı. Verdiği şey onu isteyen kişiden daha fazla kendisini mutlu ederdi. Çok önemli burası kardeşler. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birine bir şey verdiği zaman kendisi daha çok mutlu olurdu. Çünkü o cimriliği yerer ve özellikle cömertliği insanlara aşılardı. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın cömertliğini anlattığımız birkaç kelime, kelimelerin kifayetsiz kaldığı birkaç kelime. Şuraya da dikkat çekmek istiyorum. Bu da başka bir başlık. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisinde cömertliğin her türlüsü vardı. Şimdi bizim aklımıza cömertlik deyince ne geliyor kardeşler? Sadece birine bir şey ikram etmek, mal vermek, para vermek. Oysa öyle değil. Cömertlik kardeşler zamanını harcamak demektir birine. Cömertlik demek merhamet göstermek demektir. Cömertlik demek ilgi göstermek, bilgi vermek, affetmek ve öğrendiği şeyleri insanlarla paylaşmakla olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunların her birini yapıyordu. Mesela Allah yolunda canını verme konusunda ondan daha cesaretlisi yoktu. O kadar cömertti. Canını verecek kadar cömertti. Veya ilmiyle insanlara fayda sağlamak konusunda yine çok cömertti. Çünkü insanlar gelirdi ona bir şeyler sorardı. Açar kulaklarını onlara döner dinlerdi. Yaşlı olsun, genç olsun, çocuk olsun burada ayrım yapmazdı ve derdi ki ben zorlaştırıcı ve güçlük çıkarıcı olarak gönderilmedim. Ben kolaylaştırıcı olarak gönderildim derdi Allah Resulü. Ve bu konuda sallallahu aleyhi ve sellem insanlara kolaylık gösterirdi. Hatta bazı rivayetlerde şunu derdi. Ben sizin için ancak size öğreten bir baba durumundayım. Bir babanın çocuğuna merhameti nasılsa Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin de ümmetine merhameti bu şekildeydi. Öğretme konusunda cimri değildi. Öğretme konusunda da çok cömertti. Bildiklerini Allah Azze ve Celle'nin kendisine öğrettiğini öğretiyordu.
Hatta bununla alakalı çok nakil var ki bunlardan bir tanesini anlatayım. Adamın biri Resulullah'a geliyordu ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, denizin suyu temiz mi dedi. Normalde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evet ey adam, denizin suyu temizdi demesi yeterliydi. Oysa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok cömert davranarak dedi ki onun suyu temiz, ölüsü de helaldir. Yani o bir soru sordu, Resulullah ona iki cevap verdi. Böyle cömertti yani. Sıkılmazdı. Biz normal insanlar, avamdan olan insanlar biri gelip bize birkaç şey sorduğu zaman öf pöf çekiyoruz, yeter diyoruz, sıkıldık diyoruz, daraldık diyoruz. Bir de Allah'ın Resulü'nü düşünün kardeşler. Heyetler her gün geliyor, her gün geliyor, ona bir şeyler soruyor. Hatta onu sıkacak sözler söylüyor. Peygamberliğini ispat et diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlara güzel ahlakla karşılık veriyordu. Onun için ilmi konusunda da o cömertti. Vakti konusunda da çok cömertti ki daha önce anlattığım bazı nakiller var, bazı rivayetler var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir pazarda bir cariye görmüş, bakmış ki parasını kaybetmiş. Niye ağlıyorsun demiş. Demiş ki paramı kaybettim, sahibim beni dövebilir, kızabilir demiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işini gücünü bırakmış, o cariyeyi almış, sahibine götürmüş. Onun için ricada bulunmuş. Bir devlet başkanı düşünün ve en alt tabakadaki bir cariye düşünün. Aradaki mesafeye bakın. Onun için zamanını harcıyor ve gidip sahibinden ricada bulunuyor. Bunun örnekleri pek çoktur kardeşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vakti konusunda da cömertlik gösteriyordu.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.